O hayt münasebetin gılafı ve suretidir ki Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam o yolu açmış, velayetiyle gitmiş, risaletiyle dönmüş, kapıyı da açık bırakmış. Gittiği zaman Resul'dü Efendimiz. elli dört yaş veya elli beş yaşlarındaydı. Neden velayetiyle gitti ve velayeti Ahmediye dendi? Velayet yol almak. Beytullah'tan Mescid-i Aksa'ya, oradan alemdeki bütün mevcut alemin bütün tabakatından, zerratından, geçmiş ve gelecek sayfelerinden ta alemi gaybe kadar, Sidretil Münteha'dan Kab-ı Kavseyn'e kadar. Fakat gittiği Sidretil Münteha'nın iz düşümü Beytullah'ın olduğu yer oldu. Yani perdeler açıldı, yollar alındı, bütün alem seyr-i sülûküyle seyredildi. Cenab-ı Hak diyor onu işitir ve görür sıfatıyla sıfatlandırdı. Başta diyor ya, İnnehu huves semi'ul basir. İnnehu'daki zamir ya Cenab-ı Hakk'a bakar ya da Resulüne bakar ya da ne gösterdiyse onu işitti ve gördürdü bütün alemde. Fakat Arş-ı Azam'ın, Sidretül Münteha'nın, Kab-ı Kavseyn'in iz düşümünün Beytullah'ın olduğu yer. Velayetiyle gitti, risaletiyle döndü. Velayet kulun Allah'a uzaklığı. Uzaklıktan maksat metre kilometre değil, makam olarak. Risalet ise yaratıcı olarak şefkat ve merhamet cihetiyle Allah'ın kula yakınlığı. Velayet itibariyle kulun uzaklığı nispetinde katlı meratip edilir. Ama Cenab-ı Hak bulunduğu zaman risalet itibariyle Allah'ın yakınlığı inkişaf eder, akrabiyeti inkişaf eder. O yüzden velayetiyle gitti, risaletiyle döndü. Kapıyı da açık bıraktı. Namaz işte. Dua, salah. İbadetlerin hepsi. İbadetlerin de çekirdeği var, değil mi? Bütün ibadetleri cem eden bir ibadet var, namaz. Velayetiyle gitti, risaletiyle döndü, kapıyı da açık bıraktı ki arkasındaki evliya-i ümmeti, kendinden sonra gelecek Beni İsrail'in peygamberi gibi olan evliya-i ümmeti, alimleri ruh ve kalp ile o cadde-i nuranede Mirac-ı Nebevi'nin gölgesinde seyr-i sülük edip istatlarına göre makama, makamat âliye çıksınlar.